Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas eyaletinin Dallas kentinde iki siyahi vatandaşın polis tarafından vurularak öldürülmesinin protesto edildiği gösteri kana bulandı. Gösteri sırasında iki keskin nişancının açtığı ateş sonucu en az 4 polis yaşamını yitirdi, 7 polis de yaralandı. Yüzlerce gösterici Dallas'ın merkezine doğru yürürken silah sesleri duyuldu. Saldırının ardından polis bölgeden geçenleri uzaklaştırdı. Olay yerine güvenlik güçleri, özel ekipleri sevk edildi. Silahlı bir kişi teslim oldu. Dallas SWAT ekibiyle silahlı çatışmaya giren bir başka şüpheli de gözaltına alındı. Zanlının bulunduğu yere yakın noktada şüpheli paketin tespit edilmesi üzerine bomba imha ekiplerince bölge güvenlik çemberine alındı.